Biraz lore anlatayım. Şöyle bir olay olmuş. Knight Online'da kişiler veya guildlar, klanlar birbirlerine girişmişler. Bunlar da demişler ki <laughs> Bunlar da demişler ki abi biz bu adamları nasıl bitiririz? Abi işte bu yayın da açıyordu. Çok teşekkür ederim Kemal. Bunlar yayın da açıyordu. Bakalım Twitch'in geçenlerde datası sızdırıldı. Bakalım bunların datasında ne var? Data ya da data içinde bunlarla ilgili ne bilgiler var diye bakmışlar. Abi şunu görüyor herifler. Bir bakıyor Knight Online yayıncısı işte iki yüz izleniyor, üç yüz izleniyor, kaç izleniyorsa artık. Bir bakıyor adam. Lan diyor bu adam beş bin dolar, altı bin dolar bitten geliri var. <laughs> Lan iki yüz izleniyorsun. beş bin dolar bit demek beş yüz bin bit demek. beş yüz bin. beş bin dolar bit kazancı demek ki beş yüz binden de fazla. Çünkü bir kısmını Twitch alıyor. Değil mi? Bir kısmını Twitch alıyor bunun. Sözleşmene göre değişiyor işte. yüzde yirmiye yüzde seksen mi bilmem neyse artık bilmiyorum. Bitin tam olarak bilmiyorum. beş bin dolardan fazla fazla bir bit gelirin olması lazım. Lan siktir git. Sen kimsin de bu kadar bit kazanıyorsun? Bir kere bit Türkiye'de çok tercih edilen bir yöntem değil zaten. Biz donate'i daha çok tercih ediyoruz. Ben de şu an donate'ler bozuk olduğu için maalesef e, donate atamıyorsunuz. <laughs> O yüzden bit atıyorsunuz sanırım. Çünkü e, bit astarından pahalıya geliyor. Bit astarından pahalıya geldiği için Türkiye'de biz çok e, tercih etmiyoruz biti. E, ve karşılaştırdığımız zaman yani adamların arasında Shroud'dan fazla bit, sadece bit geliri Shroud'dan fazla olan var. Abi sen kimsin ya? Bir siktir git yani. Twitch'e de inanamıyorum. Sen milyar dolarlık şirketin Amazon'un Twitch'isin ya. Yani bunu küçümsemek için söylüyorum. Şef Mali çok teşekkür ederim abi. Çok güzel adam bu arada Şef Mali. Son zamanlarda sabahları onu izliyorum. Çok teşekkür ederim. Sen koskoca Twitch'sin. Milyar dolarlık şirketin bir parçasısın. Kusura bakmayın, bu lafımı yanlış anlamayın. İki tane kıçı kırık Knight Online'cı mı çökertti bu şebekeyi? Gerçekten mi ya? Kıçı kırık dediğime bakmayın arkadaşlar. Twitch devlet devlet gibi şirketin, Amazon'un bir parçası. Amazon'un yanında hepimiz kıçı kırık insanlarız. Allah aşkına bunu iki tane kıçı kırık Knight Online'cı mı patlattı? Bu, bu böyle bir şey olabilir mi ya? Ben şu an Twitch'te bir şeyin müdürü olsam kendimi asardım abi. Onurumla harakiri yapardım yani. Seppuku'dur onun adı bu arada. Yine her şeyi biliyorum. Seppuku yapardım ya. Bu nasıl bu, bu nasıl olabilir yani, <laughs> anlatabiliyor muyum? <laughs> Çok komik. Çok komik. Aşırı komik. Sonra bu leakler tabii büyüdü, büyüdü, büyüdü. E-sporcuların çıktı. Efendime söyleyeyim. Bazı yayıncı gruplarından çıktı insanlar. Ee, ben de bununla ilgili bir Twitch postu altına gülücük attım. Sadece gülücük. Bununla ilgili bir Twitch postuydu. Twitch Flix postuydu Instagram'da. Altına gülücük attım. Gelip beni linçlemişler sırf gülücük attım diye. Yani şimdi arkadaşlar ben size şunu söyleyeyim. O bit tablosunda aylarca dört bin beş bin dolar kazanan kimse helal para kazanmadı. Bunlar hırsız. Bunlar hırsız. Bunun tartışması yok. Bunlar hırsız. Bunu şundan dolayı söylüyorum. Bit konusunda inovasyon yapanlardan birisi benim, hatırlayacak olursanız Polonya'dayken bazı yayına ses gönderme şeylerini bitle aldırtıyordum ben. İşte şu kadar bit atarsan şu ses gelir. Bu kadar. Hani bitle ne kadar kazanılabilir? Acaba izleyiciyle nasıl bir e, etkileşime girebiliriz diye bir test yapmıştım. Ben bile, ben bile diyorum çünkü ben Twitch'in top üç'siyim yani. En çok izlenen üç yayıncısından birisiyim. Ben bile hiçbir ay sadece bitten beş bin dolar kazanmadım. Ben kazanmadım. Hiç hatırlamıyorum. Hiç. Bakın zaten datalarımız açıkta. Varsa getirin gösterin. Ben de şaşırırım. Kendi <laughs> datama bakmadım. Siz bulursunuz. dört bin dokuz yüz doksan dokuz kazandım. Olabilir. Bitten kazanmadım. Götten kazanmış olabilirim. Varsa siz bakın bulun bana söylersiniz. Neyse. Of. Hayko abim benim. Hayko abi ya. Aspendos'taki konserine bilet almıştım. Gelemedim abi. Beni çok özlemişsinizdir kesin. Hastalığımdan ötürü gidemedim. Çok içim oturdu ya. Kötü oldu lan. Neyse. Aynen geçen ay buradaydı, gidemedim ya. Müzik var da çok kısık. Arkada böyle. Paranoya çalıyor. Neyse. Bakıyorum böyle. Bir tanesi şey yazmış. Benim haberim yoktu. Bir tanesi kuzenim yazdı. Kuzenim attı. Ben şimdi fark ettim. O parayı da bağış atıyorum bilmem nerelere falan. Bunların hepsi yalan. Bunlara inanmayın. Böyle şeyler olmaz. Çünkü ben bugün bunu yapan birisiyle telefonda görüştüm. Bu bit işine giren bir yayıncıyla bugün telefonda görüştüm. Nasıl yapıldığını size anlatıyorum.
Bu yayıncıya şu şekilde yanaşmışlar. Demişler ki bizim Amerika'da e, V P S'lerimiz var. Yani uzaktan bilgisayar. Bot yani. on bin tane botumuz var. Amerika'da bir sistem var. Reklam izledikçe bit geliyor. Bu bitleri bu hesaplarda biriktirip size atıyoruz. Hatırlarsanız bir ara Twitch Türkiye'de de açılmıştı. Sömürüldü diye kapatıldı bu program. V D S pardon. Pardon V D S, teşekkür ederim. Biz bu botlarla izliyoruz. Yani legal aslında, yine Twitch'i sikiyorlar. Bot artık legal oldu ya, o da ayrı bir hikaye. Oğlum ben şey diyen doydum ya. Yatırım yaptım abi diyor. <laughs> Oğlum diyorum neden insana bot attın? Yatırım abi o diyor. Herkes atıyor diyor. Ben bu süreç içinde ölümden döndüm arkadaşlar. Hiçbir şey sikimde değil. Bugün çok açık konuşacağım. Ben ölümden döndüm. Bu şaka değil. Ölümden döndüm ben. Hiçbir şey sikimde değil. Ona göre herkes ayağını denk alsın. Bu geçtiğimiz iki buçuk üç ay içinde ben ölümden döndüm. Ölümü tattım, hayata geri döndüm. O yüzden herkes ayağını denk alsın. Tamam mı? Hayko çok iyiydin ya. Karşınızdayım bugün. Heh. Tadı nasıl? Yarrak gibi abi, ölümün tadı çok kötü. Şimdi ha bu konuşmamdan sonra Twitch'ten banlanırsam da o da çok umurumda değil. Açık açık söyleyeyim. Bu saatten sonra ee, ben artık içim rahat bir şekilde konuşamadığım bir platformsa burası, burada bulunmamak da çok umurumda değil açıkçası. Yani onu, onu açık ve net söyleyeyim. Ben artık ben bu Twitch'te bir oyunda hiçbir şampiyonluğu olmayan adama şampiyon değilsin diye şikayet edildim. Twitch yetkilileriyle görüştürüldüm. Yabancıydı. O yetkiliye diyorum ki abi şampiyonluğu varsa bir daha ağzımı açmayacağım. Şampiyonluğunu getirsin, ben bir daha konuşmayacağım diyorum. Olsun diyor, sen haraslıyorsun diyor. Gidip kimlere şikayet etmişler? Ben Instagram'da Jahrein'i paylaşmayacaksınız diye sayfalara para atıldığının screenshotlarını gördüm. Ben Jahrein'le ve ekibiyle çalışmayacaksınız diye Türkiye'nin en büyük reklam ajanslarıyla toplantılar yapıldığını biliyorum. Ekran karşısında işte biz şöyle yardım yapıyoruz, böyle bilmem ne yapıyoruz, biz şöyle iyiyiz, işte Ramazan yayınları, Allah Muhammed Peygamber. Ekran arkasında her türlü pislik. Tamam. Benim Twitch T V slash Jahrein linkim spamlenip Facebook ve Instagram'da paylaşıma kapatılmıştı.
İki yıl kullanamadım. En son Facebook'ta bir arkadaşım çalışıyormuş. Kanka açar mısın dedim. Çocukluk arkadaşım. O açtı. Artık onu yapamıyorlar. Eşimin hesabını yüzlerce kapattılar, yüzlerce kere. Benim hesabımı onlarca kere kapattılar. Eşime küfür botları yazdılar. Bizim evlilik fotoğrafımızın altına küfür botları yazdılar. Bunların tek sebebi ne biliyor musunuz? Doğruları söylüyorum ve bir mafyaymışçasına beni sindirmeye çalışıyorlar. Ve ellerinden ne gelirse. Ellerinden ne gelirse. Bu saatten sonra da elinizden geleni ardınıza koyarsanız namertsiniz. O kadar korkusuzum. Ben ölümden döndüm arkadaş. Tamam. Sizin gibi karıncalara da kendimi ezdirmem. Bu saatten sonra bu saatten sonra hiç ağzını kapatanın da yoluna sıçayım. Şimdi bu bit olayı böyle. Aksini söyleyen herkes yalancıdır. Kimse kandırılmadı. Nasıl yapıyorlar anlatayım. Geliyorlar bu şekilde yanaşıyorlar. Çalıntı kredi kartlarıyla çalıntı kredi kartlarıyla Anonymous Cheerer olarak yayıncıya parayı atıyorlar. Yayıncının kalitesine göre yüzde yirmiye yüzde seksen, yüzde seksenini atan geri alıyor. yüzde elliye yüzde elli parayı kırışıyorlar. Bu çalıntı kredi kartlarının İran asıllı olduğu söyleniyor. Azerbaycan'daki paravan şirketlerde. Bakın bu iş çok derin. Yarın burada Twitch'i kapatıp bütün yayıncıları ters kelepçe götürebilirler. Ben üç beş tane şerefsiz, kansız yüzünden böyle şeylerin içinde bulunmak istemiyorum. Ben iki bin dokuzdan beri iki bin dokuzdan beri içerik üretiyorum. Benim Twitch hesabım iki bin dokuzda Twitch'in adı Twitch değilken açılmıştır. Tıklayın bakın adıma. Justin T V iken açılmıştır. İlk yayınımı ben iki bin onda açtım. O zamandan bu zamana ne bir tane bot attım, ne bir tane haksız kazanç sağladım. Zaten nasıl yaşadığımdan anlarsınız. Benim yaşam stilimden anlarsınız. Burada Tokdir var. Türkiye'nin en çok izlenen ilk beş yayıncısından birisi. Tokdir'e gidin bakın. Nasıl yaşadığını görün. Ondan sonra üç ay yayın açıp altına Mercedes çekenlere bakın. Oradan çakın davayı. Oradan çakın siz davayı. Daha da çok kafanızı yormanıza gerek yok. Hepiniz akıllı insanlarsınız. Ulan niye aynı şeyler dönüp duruyor? Açayım mı burada? <laughs> Hepiniz akıllı insanlarsınız. Herkes, herkes yeterince akıllı. Yayıncılık öyle bir şey değil. Bazı genç arkadaşlarımız şey zannediyor. Abi adam çok izleniyor. beş bin izleniyor. Tabii kaz öyle bir şey değil yayıncılık.
YouTuber'lık farklı bak. YouTube'da farklı izle- fazla izlenirseniz harbiden kazanıyorsunuz. Ama yayıncılıkta bizim bir reklam gelirimiz yok. Twitch üzerinden. Sponsorluk başka. Bizim bir reklam gelirimiz yok. Bizim ne gelirimiz var? Bizim gelirimiz izleyiciden abi. Bizim gelirimiz izleyiciden. İzleyicin ödeyen izleyici değilse, yaş ortalaması yüksek değilse bu platformdan çok para kazanamazsın. Çok para kazanamazsın. Bence en çok yaş ortalaması yüksek olan Kalk Gel ekibiydi. Onlar artık Twitch'te değiller. Onlardan sonra ben Rekids'in geldiğini düşünmüyorum, biliyorum. Ortalamaları ben kendim görüyorum. Ee, şey panelinden, takım panelinden açtığım zaman görüyorum ortalamaları. Bizim gelirimiz ortada. Oturup siz de hesaplayabilirsiniz gelirimizi. Ne kadar sabımız olduğu hep ortadaydı. Ne kadar bit geldiği hep ortada. Zaten hepsi döküldü ortaya. Ve insanların buna istinaden nasıl yaşayabileceğine siz karar verin abi. Öyle Star Stream'e bastım, üç bin izlendim, hemen bir tane Mercedes alıyorum. Ya resmen şeye döndü bu. Amerikan dizilerinde, filmlerinde olur ya. Uyuşturucu işine girerler, hemen böyle blink blink, hemen böyle alırlar bir tane <laughs> jip. Ver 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 ver. İçiyorlar böyle falan, ondan sonra yakalan, hızlı yaşadık abi. Ne yapalım, uyuşturucu parası, hızlı bitireceksin <laughs> yani. Anlatabiliyor muyum? Direkt o yani ulan o kadar da salaklar yani. Ben bunu da anlamıyorum. O kadar da salaklar yani. Ulan mal biraz biriktir. Anana gönder, babana gönder, bir şey yap yani. Gerizekalı, niye hemen altına Mersoları çekiyorsun? Bu kadar da komik yani. Bino Game eyvallah. Şunu da söyleyeyim. üç ay yayın açmadım. üç bin sabım vardı bugün yayın açmadan. Yattığım yerden. Takipçilerimle olan ilişkimi anlayın diye söylüyorum. üç ay. üç ay yayın açmadım. Benim hiç üç ay yayın açmadığım halimde üç bin kişi hala bana saptı. Çok teşekkür ederim hepsine. Harbi çok teşekkür ederim. Harbiden çok teşekkür ederim. Ya bu iş parayla alakalı bir iş değil bu. Teşekkür sebebi. Ee, bu başka bir şey. Bu başka. Bu başka bir şey. Bu başka. Yani söyleyeceklerim aslında bu kadar. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Temiz Twitch diyorum. İrem'in başlattığı bir hareket. Destekliyorum. Bu hareket benim hareketim değil. Temiz olan insanlar Kimlerse onları izleyin. Temiz olmayan insanlara artık sosyal medyada yol vermeyin abi. Ben normalleştirilmesinden çok yoruldum. Ve bıktım yani. Bakın sosyal medya yokken ben hayattaydım. iki bin dokuzda diyorum size ilk içeriğimi ürettim internete. iki bin dokuzdan beri bu sosyal medyada haksızlık ve hırsızlık yapanlara karşı savaşıyorum. iki bin dokuzdan beri. Aranızda belki o zaman doğmayanlar vardı. Haksızlık ve hırsızlıkla savaşıyorum. Kaç kişiyi ifşaladığımı siz biliyorsunuz. Nasıl bir yaşam sürdüğümü siz biliyorsunuz. O kadar temiz ve o kadar rahat uyuyorum ki, o, ka- o kadar rahat uyuyorum ki, ama insanlar kendilerini kandırıyorlar. Bir tanesi gelmiş benim Twitter'ımı, Twitter'da attığım bir tweet'i paylaşan postun altına popcorn atmış. Ulan bundan dört yıl önce, beş yıl önce Fake Prime Twitch'in açığı kanka. Ben yaparım. Ben yapma dediğimde. Özel konuşmamızda. Fake Prime Twitch'in açığı kanka. Kapatana kadar ben yaparım. İyi para vallahi deyip çayını yudumluyordun. Hayırdır sen neyin popcorn'u ya? Hayırdır oğlum? Hayırdır oğlum? Hayır yani ne oluyor? Siz kendinizi temiz falan mı zannediyorsunuz? Siz kendinizi böyle kandırıyor musunuz ya özel hayatınızda? Siz kendinizi özel hayatınızda kandırıyor musunuz gerçekten? Şizofren misiniz siz ya? Ya bu yaşandı yani. Bu yaşandı yani. İnsan yediği ka- kaba sıçar mı ya? Twitch iyisiyle veya kötüsüyle senin yemek yediğin kaptır. Senin yemek yediğin kaptır. Eleştirirsin, yorum yaparsın, yerersin, edersin ama çalmazsın. O kaba sıçmazsın abi. Sen bu kaba sıçtın. Bu işi yapanlar bu kaba sıçtı. O kartlar kimin kartıysa o çalınan kartlardan paraları alıp paraları alıp o insanları mağdur bıraktılar. Parayı nasıl geri yolluyorlar? Bak neden biliyor musunuz? Neden bu kadar rahatlar onu da söyleyeyim. Asla tespit edilemeyecek bir olay. Rahatlıklarının sebebi bundan. Asla tespit edilemeyecek bir olay. Asla.
Asla. Twitch kalkıp Türk yargı mekanizmasıyla o anonim cheer'ların atıldığı, cheer'ın satın alımı sırasında kullanılan kredi kartlarını saptayana kadar asla tespit edilemez. Neden biliyor musunuz? Kişiye random bir yerden e-mail geliyor yayıncıya. Anlaşmayı yapıyorlar. O random kişi yayıncıya atıyor bitleri. Ondan sonra diyor ki benim payım yüzde seksen, yüzde elli, yüzde altmış. Bu payı, bu parayı Bitcoin'e çevirerekten şu cüzdana atacaksın. Bitti. Kimse bunun hiçbir şeyini takip edemez. Sistemleri buymuş. Sistemleri bu. Bu. Sistem bu. Kimse bunu kimin yaptığını tespit edemez. En fazla ne tespit edilebilir? Hangi çalıntı kredi kartlarıyla bitlerin alındığı tespit edilebilir. Hangi çalıntı kartlarla bitlerin alındığı. Oradan ilerleyip de kartları kimin çaldığını bulabilirlerse bulurlar. Bulamazlarsa bulamazlar. O yüzden çok rahatlar. Adam çıkıyor diyor ki ee, ben fark etmemiştim beş bin doları. Ulan sen hayatında beş bin lirayı geçen yıla kadar yan yana gördün mü ya? Siz herkesi çocuk mu zannediyorsunuz ya? Şark kurnazlığına bakar mısın ya? Yani arkadaşlar kullanılmayın. Kullanılmayın yani. Kullanılmayın. Gerçekten kullanılmayın. Bu insanlar sizleri arkalarına alıp bu kadar şerefsiz, bu kadar ahlaksızken, bu kadar suçluyken böyle pişkin pişkin gülerek kahkaha atarak dolaşıyorlar ya. Dün gördüm yani bir yayında. <laughs> Sinirlerim boz. Neye sinirlerin bozuluyor ya senin? Etrafındaki herkes yapmış. Neye bozuluyor sinirin? Nasıl, ne hakla, ne haddine? Ne haddine ya? Ayıp denen bir şey var arkadaş. Ayıp denen bir şey var yani. Bu kadar olmaz. Zeytinyağı gibi yani, bu kadar olmaz. Bu kadar olmaz. Başından beri söylediğim her şeyin arkasındayım. Öyle bir döneme giriyoruz ki sosyal medyada. Son dört yıldır, beş yıldır böyle. Biz toplantı yaptık. Rekkids'i kurduğumda toplantı yaptık. Oturduk, dedik ki ya ne yapalım? Artık sky is the limit. Adamlar limiti göke çıkarttılar. Muhteşem içerik yapıyoruz. yirmi beş bin izleniyoruz. Dün on beş izlenen adam o da yirmi beşe dayıyor. Allah Allah. Eren'e içerik yapıyoruz. Eren'in karşısına koydukları adam, bir bakıyorum dün beş izleniyordu. Bugün on beş oluyor. Sabitliyorlar böyle. Aga herkes sabit yani. İnişli çıkışlı izlenen bir biziz amına koyayım bu platformda. Ben anlamadım ki. Herkes sabit. Herkes sabit ya.
Abi ne yabancı bu kadar sabit izlenir ne başka biri. Dünyanın hiçbir yerinde yok böyle bir şey. Mümkün değil yani. Bot konusunda hala arkasındayım. Ben biliyorum ne yaşandığını. Ben şuna da eminim yani Twitch H Q'da bence ellerinde çekirdek bizi izliyorlar. Diyor ki Jahrein atmadı mı lan? Atmadı abi, salak gibi çarpışıyor. Yani anladınız mı? O kadar pis bir ortam ki artık ben şuna da inanıyorum. Bazı yayıncılar başlarda dediler ki abi biz siktir edelim. Basan bassın botunu. Siktir edelim biz. Biz işimize bakalım dedi. Ama rahatsız oldular sonra. Onlar da basmaya başladılar. Ben bunu görüyorum. Ben bunu biliyorum. Bakın gözünüzün içine bakıyorum. Artık yapmayın. Yapmayın abi. Yapmayın. Ne zaman kontrat yenilenme dönemine gelinse böyle bir uçuyor herkesin istatistikleri. Ne oluyor amına koyayım ya? Ne oldu abi? Twitch'e kavimler göçü mü oluyor yani? Yani utanmasanız bir gecede bir milyon kişiyi sokacaksınız bu amına kodumun sitesine. Nasıl sokacaksınız ya? O kadar Twitch izleyicisi mi var abi Türkiye'de? Yani boku çıkıyor. O kadar boku çıkıyor ki. Abi birisi arttırıyor, öbürü de onu arttırıyor. O arttırıyor, öbürü de arttırıyor. Biri otuz diyor, ben de otuzum. Ben de sikeceğim, ben de yirmi beşim falan. Aga ya bazı geceler giriyorum üç yüz seksen bin kişi var Türk Twitch'inde. Nerede var oğlum? Bu kadar canlı izleyicisi mi var Twitch'in Türkiye'de? Allah aşkına ya. Adam yayın yaptı, adamın iddiası şu. sekiz milyon kişi girdi yayınıma diyor. Neydi o çıkan oyun? Cyberpunk. Abi taşşak mı geçiyorsun? Her on kişiden birisi o akşam senden Cyberpunk mı izledi Türkiye'de ya? Ya böyle salak bir istatistik olabilir mi ya? Allah Muhammed aşkına sokağa çıksam yani her sekiz kişiden birisi, bunun içinde Ayşe teyze var, Fatma teyze var, Ragıp dayı var, beş yaşındaki Aytuğ bebe var. Ya nasıl olabilir böyle bir istatistik ya? Artık yani sky is the limit, arttırdıkça arttırıyorsunuz. Anasının amına kadar bastınız ya. Abi her sekiz kişiden birisi, pardon sekiz milyonsa on kişiden birisi, özür diliyorum istatistiği yanlış verdik. O her on kişiden birisi sokağa çıksam sen dün bu adamı izledin mi desem on kişiden bir kişi evet demesi lazım değil mi böyle bir istatistikte? Kırşehir'de yaşayanlar dahil. Ya böyle bir istatistik var mı? Yapmayın gözünüzü seveyim ya. Eşeğin kulağına suyu kaçırdınız yani, öyle böyle kaçırmadınız. Hadi onlara sesimiz çıkamadı. Çok çıkamadı. Çünkü diyorsunuz ki <laughs> alakası yok ben yapmıyorum. Tamam yapmadı. Ha, ha, tamam kanka. Tamam kanka. O gün Türkiye'deki her on kişiden birisi Cyberpunk çıksa da bu adam oynasa da izlesek diye bekliyordu. Tamam haklısın eyvallah. Ona tamamız. Ona tamamız. Tamam ya. Tamam onu kabul ettim ya. Tamam kanka.
<laughs> Peki ayda bitten yüz dolar kazanırken senin adamların nasıl bir anda beşer bin dolar kazanmaya başladılar her ay? Üçer bin dolar, ikişer bin dolar. Forumlarda Twitch'in sızdırılan tablolarını paylaşmışlar. Dün vardı, bugün kalkmış o isimler. Allah Allah. Ne yapıyorsunuz? Gidip yargıda sizi yargılarız mı? Böyle de pisler ya. Gidiyorlar diyorlar ki bak sen bunu kanıtlayamazsın diyorlar. Bu adamın bilgilerini sızdırıyorsun. Seni avukata veririz. Hukukta yargılarız. Yargılayın lan. Hadi beni yargılayın. Ne olacak? Çok mu sikimdeydi? Benim param var sizinle çarpışacak kadar. Helal para bir de. Helal para oldu mu onunla çarp onun gücünü. <laughs> Allah Allah. Ya bu sildirmişler ya. Dün vardı ya. Dün vardı. Dün bir sürü isim vardı. Hepsi silinmiş. Allah Allah ya. Forum T R şeyinde, postunda. Bakıyorum böyle elli dolar, elli dolar, yüz dolar, yüz, iki bin beş yüz dolar. Allah Allah, adam bir inovasyon getirmiş. Bir anda aylık iki bin üç bin dolar Twitch'te sadece bitten geliri oluşmuş adamın ya. Allah Allah, inovasyona bak, ne oldu acaba? Bizim niye haberimiz yok? Niye biz hiç böyle bir şey duymadık? Ne yapıyorsunuz da bu kadar bit atmaya başladı bir anda izleyicileriniz? Allah Allah ya. Bunu yiyeceğiz mi gerçekten? Bunu yememizi mi bekliyorsunuz? Ve pişkin pişkin. Ya çıkın özür dileyin. Çıkın özür dileyin. İlişkinizi kesin. Delikanlıysanız öyle rol yapılıyor ya devamlı. Öyle delikanlı, böyle deli. Ben değilim abi delikanlı. Benim öyle dertlerim yok. Benim öyle erkeklik, delikanlılık falan. Ne kadar delikanlıyım acaba diye hiç aynaya bakmadım. Benim öyle dertlerim yok. Ben delikanlı değilim. Öyle böyleyim ben. Brem balığı gibi. Tamam. Hiç öyle dertlerim yok ama sizin var. Delikanlınızı çıkın kanıtlayın, deyin ki böyle böyle benim ekibimden şu yaptı, şu yaptı, şu yaptı. İlişkimizi kestik, siktirsin gitsin. Bu adamı dışlıyoruz deyin. Deyin abi bunu. Deyin yani. Deyin diyemezsiniz. Neden? Çünkü o da sizinle ilgili bir şeyler biliyordur. Bak ben ne kadar rahatım. Bak. Bak ne kadar rahatım. Çay içiyorum. Çok rahatım. Çay güzelmiş. Bir tane daha alabilir miyim hayatım? Olay bu arkadaşlar. Bu arada bir düzene kurdum. Götüm çok acımıyor. Biraz daha oturabilirim. Olay bu. Sizden ricam da şu. İzleyici olarak kendinizi bunlara kullandırtmayın. Bir güçmüş gibi. Sizi arkalarına alıyorlar. Siz çığırtkanlığını yapıyorsunuz. Kralcılıktan çok kralcılık yapıyorsunuz. Instagram'da, Twitter'da pek yoksunuz nedense. Onlar pek yok Twitter'da. Instagram'da. Sizin sesinizle kendilerini güçlü hissediyorlar ve buna güveniyorlar. Kendinizi kullandırtmayın. Lütfen.
Sizin sesinizin bir kıymeti var. Kendinizi kimseye kullandırtmayın. Kimsenin avukatlığını yapmayın. Merak ediyorsanız oturun, açın, bakın. Ayda yüz dolar, elli dolar kazanan adam nasıl bir anda iki bin, üç bin dolar sadece bitten kazanmaya başlamış, onu görün. Yüreğiniz hala dolandırıcılara, hırsızlara, çalıştığı platforma ihanet eden insanlara, burada diğer yayıncıların bulunduğu platformda haksız kazanç sağlayanlara destek vermeye izin veriyorsa verin kardeşim. Ben okeyim. Ama bunu bilerek yapın.